Al Sana Haber yorumcuları Seyhan Soylu ve Nihat Doğan canlı yayında kavga etti. Kavga ise Sisi'nin sen bunlara laf söylüyorsun ama aralarında da en zamparası sensin. İzzet Yıldızhan ile otelde basılan sen değil miydin sözleri sebebiyle çıktı. Nihat Doğan, İzzet Yıldızhan'a tepki göstermesinin ardından programdaki moderatör Soylu tarafından bu sözler eleştirilince ortam gerildi. Nihat Doğan önce benim hiç öyle bir basılma olayım yok. Açılan bir davam veya mahkememde yok. Konu ben olunca nedense oklar bana dönüyor ama bu konuyu açtığın için de seni kınıyorum diyerek kendini savundu. Ardından Sisi'yi tehdit etti. Nihat Doğan, senin de elimde çırılçıplak fotoğraflarım var. Kafamı bozarsan buradan paylaşırım. Eşarbı takıp Eyüp Sultan'a gidiyorsun. Kasnak yuvarlandı elek oldu. Eski ablalar melek oldu diyerek Seyhan Soylu'yu hedef aldı. Bunun üzerine Seyhan Soylu, ben asla inkar etmedim ki bunları. Hep anlattım ama yirmi senedir muhafazakar bir hayat sürdürüyorum açıklamasını yaptı.